Sevgimiz yavaş yavaş çisil yağmur, çisil yağmur ne amına koyayım gibi. Ama ırmakları kendi niye şiir okudum ki?
Distopya evrenin en kaliteli, en güzel, en gerçek, en doğru, en havalı haber kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Mandalin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beyin söküyoruz.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün tek atan bıçak nasıl yapılıyor ona bakacağız.
Eğer hazırsanız hayatımı değiştiren oyun olan Nier Automata'nın analizine hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese selamlar dostlar. Selamünaleyküm. Oy, yeni uyandım ya. Nasılsın? Aleykümselam arkadaşlar. Bugün sizlere her 1000 Sims oyuncusuna sadece iki tanesini yapabildiği gitar nasıl çalınır, üstad şekilde gitar nasıl çalınır olayını öğreteceğim. Bugün Steam'den bedavaya oyun alacağız. Dünyanın en zeki insanları olarak siz de bunları yapabilirsiniz. Herkese selamlar dostlar, ben Alihan. Herkese selamlar dostlar, ben Alihan. Herkese selamlar dostlar, ben Alihan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alihan.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Benim yarrağım varken kimseninkini yiyemezsiniz. Ne yapıyorsun la?
Aa, buradaymış.
Tut beni, tut beni, atlıyorum üstüne.
Atlamayan orospu çocuğu.
Aa!
Pusmak yok dedik, duvarda bekliyor orospu çocuğunu banlayın.
Beynine.
<laughs>
Tamam.
Kiss my ass, you fucking virgin.
Ah, şimdi öpeceğim bak, tek atacağım, tek mermi.
O kapkan gibi senin alnını sikeyim ya. Ya kapkan ne?
Bir canım kaldı amına siktimin dünyasında.
Allahu Ekber! Bu el yargı dağıtacağım, İyi izleyin.
Tamam.
Anın!
Allah!
Fazla mı 31 çekiyorum acaba bilmiyorum ki.
Aha.
<laughs> Ben sıçmaya gidiyorum. Rivele karaya Phantom.
O ne yapıyor la orada?
Bence o seni bilmiyor Barış.
Bence de bilmiyor.
Biliyormuş.
Hı hı, bilmiyor.
Please.
Bayağı hızlı bir round. Nasıl sprey amına koyayım.
Çıtır çıtır ye beni içime. İçime.
Pardon, bakar mısın? Pardon.
Kanka bir gelir misin? Ya Barış gelsene oğlum.
Bir tane pizza sipariş edecektim. Kadına call over atsaydın. Gel la buraya.
Aha. Aha.
Aha aha. Sana sarışın var, sana sarışın var.
Üf.
Sova hangi mal?
Patlama ses senden mi geldi?
Ağaç düştü. Piç. Sigaran var mı?
Basket atıyordum az kalsın.
Başayı nereden buldun oğlum?
Lan ananı satayım. <laughs> Kanka kalk. Kanka.
Oğlum çiğ pizza ne lan?
ABD, ABD arkana bak ABD. ABD. <laughs> Allah belanı versin cehennemde ya.
Bırak bırak ABD'yi
bırak aptal gelsin hadi gidelim ya.
Yine gazlandım.
Kanka adam var.
Merak etme tuğlan var.
Çok iyi değil mi oğlum? Amına.
Ananı satayım. Atlayacağım atlayacağım şekil. Hop ananı satayım yanıyorum.
Beyler aranması olmayan Nezi karıya gitmek isteyenler binebilir mi?
Oh al al.
Bu bir kere kuraldır ekibin.
<laughs> Yeter oğlum. Lan.
Dur dur salak herif dur dur. Oğlum niye? Kim kaçıyor?
Allah! Ortadan ikiye ayrıldım. Dayı burada mangal var dediler de <laughs> ben yemek yemeye geldim.
Vallahi ben de ona geldim de nerede bilmiyorum ya.
Bok gibi.
Ah.
Aaaa, sikiyim.
Kaldır.
Şimdi ben mi sürüyorum bunu? Ananı satayım. <laughs> Barış üzerine oturdum.
Bana suçlu olmadığını I'm hungry though. Got any food?
I'm a toilet dude.
What?
Arkadaşım ama salak mısın amına koyayım ya?
Durduk yere.
Allah'ım sağ şeritten gidiyorlar şimdi annenize söveceğim ya.
Oğlum arabam sıkışıyor alo. Arabam havaya kalkıyor beyler.
Onu avradını.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim ben ya. Ne yapıyorsun oğlum? Nasıl dönemedin lan?
Dorsen, Şenol Dorsen.
Ananı sikeyim dorse kaldı. Dönüyoruz dönüyoruz.
Sola gir. Lan lan onu.
Lan o arabam duruyor. Tamam düzeldi.
Bu arada Bremen demişken yok mu Barış Manço eşek şarkısını söylememiz? Alihan izle.
Abo lan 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 adam bana geliyor.
I'm sorry, I'm sorry. Motor dur.
Amına koyayım senin, ne yapıyorsun? Senin ben.
Lan lan ya cehenneme gidiyorum. Barış'cığım geçebilir miyim canım? Teşekkür ederim.
Aha kaza oldu.
Allah belanı versin öldüm.
Adam ban yiyecek.
Hayır, hayır.
Sabahları benim alem.
Ananı sikeyim motor arızası.
Ananı satayım <laughs> Mert.
Ah, malın biri devrildi.
Şu mavili var ya, şu mavili. Şu mavili bak.
Allahümme salli ala. Yeter lan.
Ne oluyor lan?
Yok kanka, yenemiyorum ben bunu ya.
Turan adam geldi Turan.
Nasıl ya? Ya hayatımdan nefret ediyorum ya. Yeni yıl bok gibi anasını satayım.
İster misin diyor bir tane daha. Alihan diyor ki ne? Sonra bana dönüyor. Ben tabi direkt buradayım. Bana diyor ki bir tane daha ister misin? Ben de diyorum ki kaynağından mı? Sen ol turn back to reality.
Ha.
Ha mı? <laughs> Uyuyor mu ama?
<laughs> Uyumuşum amına koyayım.
Oğlum saçmalama birader, ne yap?
Buz mu atılır amına koyduğumun beynine?
Ya atılır, niye atılmasın mı? Aha.
Aha.
Aa başladı.
Evet. Biler bilir kişi konuştuğuna göre.
Ya bro, privacy policy falan filan çok sikimli, hadi let's go. Sağdaki orospu çocuğun da fırıncı küreği mi var?
<laughs> Oyun çok karmaşık.
Emre Turan'ın götünün kızı.
Göteniyorum.
Eğim almak hayat kararlarımdan daha zor. Buradan nasıl geçiyoruz peki?
You see the been to the desert with a horse with no name.
Make some crues uzun. Benim benden başka siken oldum. No boy. Bak mesela ne yapıyor bunlar? Ya sen de siktir git amına koyarım ya.
Peki.
Let's play. Sik götüme papatya sokmazsam ben düzelmem.
<gasps> Oğlum hareketli saat var kalp şeklinde. Bu oyunun ana karakteri benim lan. Bir saniye, o nasıl kılıç çıkarma lan? Geri sok bakayım o kılıcı. Geri çıkar bakayım o kılıcı.
Bu ne amına koyayım, GTA'da bazuka çıkarıyorsun sanki sırtından.
Sandık açıyorum. Beni başka bir yere teleportlama ne olur.
Gülme tamam. Gülme kahpe gülme.
Ben de bayan olmak istiyorum.
Görev yapacaksın kardeş, öyle beleşe yok. Ya yeter, bomba atmayın. Oğlum yeter. Yeter.
Oğlum şeytanla bu. Kullanıcı Rabbin Nas.
Bayağı.
Abi sana içki verdiler, içkinin içine su katmışlar. Sen de böbreğin fazla sulandığı için öldün.
Ha, boop. B'yi sildim.
Bu niye bu kadar minnak?
Yakında üniversite var mı? Geçelim.
Cayo Perico'dayım oğlum, ne üniversitesi?
Ah siktir, geldim ki.
Sen benim götümü niye ağzına alıyorsun?
Tekte alıyorsa sıkıntı var bu arada. <laughs> Görüyor musunuz duvarda delik olduğunu? Hangi renk yapalım Barış?
Bir saniye kanka, şu duvarı bir deleyim.
<laughs>
Kim? Ben mi? Ben duymuyorum ki kendimi ya.
Ambulans çağır.
Kanka kalk ya, şaka yaptım.
Gömdüm çerez, domates, ançüez, mayonez.
<laughs> Aa, oraya da tutun ama, oraya da tutun ama.
Neye öldüm oğlum, orada hitbox yok.
Bayağı da yaralanmışım. Odama düştü o orospu çocuğu. Aa, bir şeyler okumam mı gerekiyor? Neyse kalem.
Aldım. Aldığıma ben de şaşırdım.
Baba bugünü görmeni isterdim. Ben yaşıyorum. Aa.
Şuna bak, izle şimdi.
<laughs> Racon.
Aa, aa.
Ya aşağı düştüm Berkan'ı patlatayım diye ya.
Ya aptal aptal.
Gökyüzüne bakın baylar. Ananı satayım, üstüme S-400 geliyor.
Beni çıkarma şef, hala yarışabilirim.
Baylar kanadım 45 dereceden 43'e indi. Gidemiyorum. Aa.
Mr. Tate.
Ya kadın in. Git bulaşık yıka.
Ya oğlum anasının arabası vurma oğlum vurma.
Motorcu. Motorcu haklı değişkemi vardı.
Geçen şantiyede usta beni sikti.
Geçmiş olsun.
Ben ne yaptım lan yine ben.
La yavaşla.
Allah! Çok korktum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah!
Tır dur, tır dur. Tır önü dur.
Kim o? O kim? O kim? Onu geberteceğim. Onu geberteceğim.
Otobüsü salın da bir
Ya Mert! Mert!
Burnum yamuldu amına koyayım. Ay ona yes.
Dur patlamayayım dur. Bu ne abi, arabanın önü yok.
Çağır Emre IRL değil.
Ananı sikeyim!
Bu ne, Benten mi?
Çok ciddi bir şey söylüyorum. Talan'ın şantiye diye gay bara gitti, hepimiz biliyoruz yani.
Hayır ya.
Amına koyayım.
Alyana götten.
Aa.
Oo. <laughs> Dur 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 dur.
Lan sen niye Hitler'sin?
Bu çiçeğin ismi Erika.
Öğrenme tahtasını almamış.
Ananı satayım.
Onunun kendime bir kılıç yapayım.
Ay öleceğim. Ölmedim.
Bu parlak şeyler, dur bir takip edeyim. Güzel bir yere çıkarım. Ağzım.
Lan bunu kim kırdı? Oha!
Hey hey şş, şş, şş.
Beyler destek.
Yaparsın aslanım.
Sağ ol.
Aşağıdaki skeletonla ananın.
Mertcan ne tür bir zırh istersin? Ben zırhçıyım.
Evet.
Bakır diyorum. Kapır. Kapır neydi lan?
Bakır.
Ajan P. Doofenshmirtz'in ne yaptığını bilmiyoruz. Otistik öşek ticareti yapacağız daha hadi.
<laughs> Biri Enderman'e baktı.
Biri
Ben bakmışım!
Koordinatı unutmayın.
Yere su koy, yere su koy.
Yiğit yere su koy.
Bulamıyorum. Koydum.
Bu nasıl su bir blok su koy. <laughs> Fakir bir iskeleti kesemiyoruz.
Oğlum öleceğim.
RGB botlarım var.
O siktir. Farmımızı geliştirdim.
Wow. Ne yapayım bir tane Yiğit, yiyeyim mi? Eşek miyim ben? <laughs> Bu ne oğlum?
Hop. Lan bayrağı.
Neyse ikinci yere geçtik. Üçüncü kilimi alacağım. Beni oyalamayın.
Ne oluyor lan?
Tuşlamış. Çay için abi. Oo, dur şekerimi karıştırıyorum şu an. Guak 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 guak.
Dur kulağına kulağına müzik çalacağım, bekle. <laughs> Aa, ben General Butt Naked olarak mı gelsem lan Barış?
Buraya alev düşerse bok yeriz.
Senin annen kötü. 4 vurdum.
Kanka iyi geceler.
Gel şuna tespit at, ben başaramadım.
Çok kötü İngilizcesi var ayıların. Ya da benim çok kötü ayıcam var.
Gel oğlum gel, bak bak ne var. La ejderha var, bak bak. Gelirken bizi bulmaya çalış.
Neredesin Alihan ya? Neredesin ya? Bu hiçbir işime yaramayan boktan şeyi alacağım çünkü alabiliyorum.
Hayır, hayır yakalandım.
Oğlum neyse en azından ikincisine çarpmadılar.
Güzel haber. Şenol hemen adam yolla bakayım.
Bir tane yolluyor.
Niye Şenol'a dediğimi anlayan anladı. Teröriste benziyor diye. 9/11 mı? Oldukları için.
Oha,
Pardon. Vitesim kaydı ya.
Alihan vurma bana.
Kanka vuracağım, frenim yok.
Vurma.
Aptal karı. Aptal karı.
Tırmanış ama. Peki Alihan.
Efendim?
Düşündüğümü mü düşünüyorsun? Cadı avı.
Şiş.
Nom.
Aa bırak lan onu. <laughs> Duruma göre. Kapımı kırdı. Aa ben öldürdüm lan Kadir'i. Şey pardon, maymunu.
Kesinlikle burada ırkçı bir şaka yapılmıyor.
Arabanın önü bas.
Kanka.
Artık kaçırıyoruz çok.
<laughs> Lan. Ya ne sosyal medyası ya, YouTube kanalıma abone olun.
Biz burada sosyal medya sevmeyiz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yiğit tekerlerim koptu.
Çernobog'umuzu aldık abi. Bog.
Sol aşağıya Mark
<laughs>
Meine Hafen für Kaiser.
Sessiz girin diyor.
Lan sessiz mi girecektik ya?
Lan lan lan.
Oğlum bu su temiz, bu su temiz. Bu ne? Ben yine uçtum. Bu ne? Temiz temiz.
Lan.
Oha! <laughs> Michael Bay filmi gibiydi.
Davet atma şansın var mı Alihan'cığım?
Var Yiğit'ciğim.
Gay seni cımlı cimri konuşuyor.
Yipi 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 yipi.
Uçtum tamamen.
Oha adam bozuku atıyor chat. E ben bununla sizi vuramıyorum.
Vuramıyorsun. Görüşürüz. <laughs>
Oy. Oy vur.
Hayır.
PKK. <laughs> Ananı satayım. Bir taşta 7 kuş. Yiğit PKK.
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 Bekle bekle. PKK.
Gel lan bıçak vs'si.
Bıçağım yok ki.
Benim var.
PKK anamızı sikti.
Roket.
<laughs> Lan.
Bu ne? Terörist oldum.
Hop. PKK. Lan. PKK Yiğit'le Barış'ı öldürdü.
Dur roket sana atmayacağım. Lan bu ne? <laughs> Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.